<laughs> Ruby de geldi bu arada. Şuna bakın, çok tatlı. Şu görünüşü çok seviyorum. Günaydın arkadaşlar. Bugün ikinci kutularımızı açalım. İki şurada çok ince bir kutu. Bu şekilde kalem gibi bir şey var içinde. Bakalım. Aa, çok güzel bir dudak kalemi. Ama bayağı güzel rengi. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bakayım numarasına. 630 Beige à Nu diye geçiyor. Bakın şurada yazıyor. Bunu bugün deneyelim. Kahve takviminde ben 23'ü mü açmam lazım? Yani aşağı iniyoruz değil mi? Öyle yapıyoruz. Evet. Hangisi bu? Vanilya çıktı ama kafeinsiz olan. Şöyle. Bunu hemen deneyeceğim arkadaşlar. Çünkü bayağı benlik bir dudak kalemi. Rengi böyle. Ay bu yağ gibi kayıyor gerçekten. Aynasız da çok zor oluyor ama. Ve sürdüm. Bu gerçekten tam benlik. Böyle ben bunu böyle de kullanırım. Üstüne ruj da sürerim. Çok güzel nude bir tonu var. Bu kupamı çok kullanıyorum bu aralar. Çok seviyorum. Böyle metal. Ve çok büyük değil. Yani boyu tam iyi. Siz karamelci misiniz, vanilyacı mısınız arkadaşlar? Merak ettim. Ben vanilyacıyım. Yani vanilyayı çok seviyorum. Karamel de severim ama bunu daha çok seviyorum. Kahve kafeinsiz olunca sanki yoğunluğu bir tık azalıyor gibime geliyor. Ama yine de güzel. Şimdi kendime bir detoks içeceği yapacağım. Burada ananasın orta kısmı var, sert kısmı bromelain onun içinde. Maydanoz ve su. Bu kadar. Bazen buna limon da katıyorum ya da elma ya da farklı bir şey. Ama en basiti bu. Ananas ve maydanoz. Bir duşa girdim çünkü saçım bir tık yağlıydı. Saçımı bununla kurutuyorum hep. Sonra da bununla şekil veriyorum ve size detaylı bir şekilde göstereceğim bunu. İlk önce saçımı ikiye ayırıyorum. Şu görünüşü çok seviyorum. Yani çok böyle doğal duruyor. Ön kısmım da bayağı uzadı ama bunu arkaya doğru yapıyorum. Onu da hemen göstereyim.
Kahvaltıda dünkü mısır ekmeğinden yiyeceğim. Lor peyniri, zeytin, humus. Aynı şeyler. Biz birazdan Rumi ve Elif'le çıkacağız arkadaşlar. İlk önce ormana gideceğiz. Orada yürüyüş yapacağız. Ondan sonra da bir kafeye gideceğiz. Kahve içeceğiz. Hava da çok güzel şu an yani. Hava soğuk ama güneş var. Ormana geldik. <laughs> Rumi de geldi bu arada. Elif de burada. Oh, heb je, oh, die is ook mooi.
Yeah.
Yeah. Cheers. Aa, rengi çok güzel. <laughs> Sorry.
Pardon?
<laughs> Arkadaşlar ormana girdik. Yani 2 saniye yürüdük böyle ve yağmura tutulduk. O yüzden geri arabaya geldik. <laughs> Ve şimdi bir kafe yeri arıyoruz kahve içmek için. Ya o yemek. Feli diye bir yere geldik arkadaşlar. İçerisi kocaman ve burada ders falan da çalışabiliyorsunuz. Laptopla gelen çok var. Burada bir kahve içeceğiz.
Helal de.
Ha?
Helal yer.
Ha, helal aynı zamanda. Şimdi eve geldim ve gittiğimiz kafe çok güzeldi arkadaşlar. İlk kez gittim ben de. The Valley diye bir yer ve içerisi çok büyüktü. Masalar böyle üst üste değildi ve herkes böyle konuşmuyordu. Çok kalabalık değildi. Hem ders çalışanlar vardı hem böyle sohbet edenler. O yüzden gerçekten çok beğendim. Farklı farklı oturma yerleri de vardı. Daha böyle hani minderin üstünde ya da işte normal sandalyenin üstünde. Bayağı da oturduk orada. Şimdi eve geldim ve bu dudak butter. Gisou'nun yeni çıkardığı böyle maske gibi biraz yoğun olan bir dudak ürünü var arkadaşlar. Ambalajı çok güzel. Bende maskesi de var aynı ambalajda ve bu maskeyi çok seviyorum. O yüzden bence bu da çok güzel bir ürün. Şöyle göstereyim size. O kadar tatlı ki. Şuna bakın. Çok tatlı böyle ve yanında böyle bir fırça da geliyor. Yani fırça değil de böyle bir aplikatörü. Ama bunu bir videoda deneyeceğim. Yarın deneyeceğim. Şimdi değil. Açmak istiyorum ama merak ettim. Aa, kokusu çok güzel. Evet. Böyle. Bu geçen hafta çıkmıştı galiba. Londra'daydım ve Elif sipariş vermişti. Sormuştu işte kim istiyor, ona göre alacağım. O yüzden Elif'teydi. Az önce verdi bana. Gisou markasının birçok ürününü denedim. Şampuanı, işte saç yağsını. Ama en sevdiğim bu dudak yağı. Bunu bayağı kullanıyorum. Ve işte o saç maskesi, onu da çok seviyorum. Büyük ihtimalle bunu da çok seveceğim. Çünkü Elif demişti zaten, o kullanmış ve çok beğenmiş. O yüzden öyle sevdiklerimi de paylaşmak istedim sizlerle. Az önce makarna yedim. Yanına biraz tavuk da yedim. Birazdan annemle bir yürüyüşe çıkacağız. Çünkü bugün işte ormana gittik yürürüz diye ama yürüyemedik. Birden yağmur döktü. Annem de yürümemiş. O yüzden birazdan yani yakınlarda böyle yürürüz. Ve sonra da dizi izleyeceğim. Taşıyacak bu deniz. <laughs> Su hatırlatması.
Anne, nereye gidiyoruz?
Yürüyüşe.
<laughs> Beremi taktım çünkü hava galiba çok soğuk. Karanlık oldu. Bakın bizim ev böyle bu arada. Durun göstereceğim çünkü burayı hiç göstermiyorum. Şimdi ilk merdivenden çıkınca şurada giriş yani. Buraya geliyorsun. Buradan yukarıya çıkıyorsun. Sonra da oturma odasındasın. Burada böyle bir şey var. Evet, öyle. <laughs>
Aşkım balım.
Haydi. Biz bugün tam Rumi ile Elif'le aldık çaylarımızı, ormana gireceğiz. Yağmur başladı.
Hı?
Yani böyle iki adım attık, yağmur başladı. Geri arabaya bindik, kafeye gittik. Rumi dedi ki ben geldiğim için. <laughs> Normalde hep Elif'le gidiyoruz ya.
<laughs>
Maalesef yürüyemedik ama şimdi annemle yürüyeceğiz. Akşam yürümek de güzel. Yani böyle akşam yemeğinin üstüne o da iyi geliyor bayağı. Böyle yine kanalın oralardayız. Burada Hollandalılar perde sevmiyor arkadaşlar. Yani tercih etmiyorlar. Bazıları alıyor. Mesela bakın şuradaki evin içini direkt görebiliyorsunuz. Yani bakmasanız da gözünüz kayıyor oraya. Değişik bir kültür. Nasıl hissediyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Annemle yürüyoruz da burada Ikea'da geziyormuşuz gibi. Hep böyle farklı farklı odalar, farklı farklı dizaynlar. Hepsini de görüyorsun yani. <laughs> Aslında şu kanalların ortasına minik çam ağaçları yerleştiriyorlardı ama daha yapmamışlar. Belki sonra yaparlar. Burada da yapıyorlar.
Buraya da yaparlar da orada vardı belki.
Dün ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ben banyodan çıkarken terliğim arada kaldığı için kafamı tak diye, nasıl oldu sormayın, hatırlamıyorum. Orada ufak bir şey geçirdim. <laughs> Kafamı o kadar sert bir şekilde kapının kenarına vurdum ki ve bugün de üstüme kahve döktüm. Onu göstermedim size ama yani kahve bayağı üstüme döküldü sıcak sıcak. Diyorum anneme bir şey var üstümde. Nazar. Maşallah deyin, okuyorum beni. <laughs> Yok yani sakarlıklarım da olabilir de. Normalde olmadığı için üst üste olunca insan korkuyor. Ve yürüyüşümüzü tamamladık arkadaşlar. Şimdi yukarıya gideceğim. Kendime çay yapacağım. Ay şey göstereceğim size hazır buradayken. Bakın benim öklerim renk değiştirdi arkadaşlar. Ve bu yağmur yüzünden olabiliyormuş. Bilmiyorum ne yapsam. Bunları
Köşedeki ayakkabıcı duruyor mu? Orası da ben orayı temizlesin.
Temizlettirmeye yollasam iyi olur aslında. Çünkü bunları seviyorum. Şöyle. Ya Rümi'de de var mesela. Rümi'de siyahları var. O da diyor benimki de böyle yeşil oldu diyor. O da yağmurdan, yani iyi spreylemeniz gerekiyor gerçekten. Ama burada da her gün hemen hemen yağmur yağıyor yani. Ne yapabilirim? Neyse, bunlara bakacağım. Sizde de varsa böyle bir sorun, yani nasıl hallettiniz, halledebildiniz mi, halledebildiniz mi? Yorumlara yazın. Dün öğrendiğim bir şey varsa asla Taşacak Bu Denizi YouTube'da izlemeyin. Yani herhangi bir diziyi YouTube'da izlemeyin. Çünkü 2 dakikada bir reklam girer mi arkadaşlar? Ve reklamlar uzun uzun, geçemiyorsun da. O yüzden şu siteyi göstereceğim size. Ben hep dizilerimi buradan izliyorum. Şöyle 2D dizi diye geçiyor. Bakayım. Şurada da görebilirsiniz. Ve burada tüm bölümleri tek parça halinde izleyebilirsiniz. Reklamsız. Bazı insanlar böyle çorapsız uyuyabiliyor ya arkadaşlar. Yani tamam, yazın ben de uyuyabiliyorum ama kışın asla. Hani en kalın çoraplarımı giyiyorum kışın. Bu gerçek olamaz ya arkadaşlar. Tam izleyecektim. Birden böyle bir şey oldu. Yani ne oluyor? Gerçekten ne oluyor?